Peki şimdi merak ettiğim şey tabii ki şu iki bin yirmide Affetmem diye bir şarkıyla çıkıyorsun.
Evet. <laughs>
Şimdi de <laughs> sekiz Mart iki bin yirmi dörtte diyorsun ki affettim herkesi.
Hı hı.
Affetmemden başlayalım mı?
Tamam, başlayalım.
Buyurun.
<chuckles> Şöyle, Affetmem bir aşk şarkısı benim için.
Tamam.
Eee, se ben yazdım.
Sen mi yazdın?
Bütün şarkılarımı ben yazıyorum.
Tamam. Tamam.
Eee, orada sevgiliye diyorum ki işte beni olduğum gibi sev, affetmem yani hani. Kız seni yerlerdeki <chuckles> söylem gibi hani.
Ha.
<laughs> Affetmem gibi.
Yani beni olduğum gibi seveceksin, başka yolu yok.
Aynen öyle yani o tarz bir şarkı.
Tamam. Tamam.
Ama şimdi Affettim Herkesi daha, eee, aşk şarkısı olmayan, hayata dair bir şarkı.
Şimdi affetmemde şöyle diyorsun, bak geldim sana çok uzaklardan, gör ateşimi hisset. Ben sevmem öyle yarım yamalak, çok yorgun yüreğim hep yanılmaktan, gör ateşimi hisset. Ben sevmem öyle kaçıp kovala, affetmem.
<chuckles> Bu dans şarkısı, bir de twist yapıyoruz. Keyifli bir şarkı hani yani duygusal değil.
Ya, ya benim ol, beni sev dibine kadar ya da dön evine uğraştırma.
<laughs>
Sev beni olduğum gibi benden kaçma uğraştırma. E doğru yani ya dibine kadar sev ya da dön evine, çok iyiymiş gerçekten.
<chuckles> Dön evine.
Ve bunu twist yaparak mı söylüyoruz?
<laughs> Evet, zıplıyoruz konserde, twist yapıyoruz.
Çok tatlıymış.
Keyifli oluyor yani.
Bu sevgiline mi söylemiştin?
Evet.
Yaradı mı işe? Evine mi döndü?
E, yaradı. <chuckles> Yok yani evine. <laughs>
Ev kendi evi mi senin evin mi?
Evini buldu diyelim.
Evini buldu.
<laughs>
Hala bu yazdığın, e, sevgiliyle devam mı?
Evet.
Şarkı demek ki vallahi tılsımlı bir şarkı.
İşe yaramış.
Bilmiyorum bunu bir affetmemi bir söyleyin isterseniz sevdiceklerinize.
<laughs>
Çünkü diyor ki yak derdi tasayı, aşk iyileştirsin. Gel ateşimi hisset. Ben sevmem öyle yarım yamalak. Ya çok güzel.
<laughs> Keyifli oluyor ya vallahi yani.
Çok güzel. Sevgilin sanırım seni bu yüzden seviyor.
Sınırlarımızı çizdik. Kendimizi ortaya koy.
Böyle yapabildin mi gerçekten?
<laughs> Evet.
Nasıl başardın bunu bu genç yaşta? Biz bu yaşımızda zar zor yapıyoruz.
Ya hayatımda hep onu küçük yaşımdan beri yapmak zorunda kaldım. Mesleğimden dolayı da çünkü, e, bir alternatif müzik yapıyordum ve hep de benden başka beklentiler vardı. O yüzden bu kişiliğimdeki o kısım, e, bir tık erken gelişti. Hani ben buyum, e, deme ihtiyacım.
Çünkü alternatif müziğin de bir tavrı var ve zaten sen bu tavırla ortaya çıktığında ya kabul ediliyorsun ya edilmiyorsun.
Hı hı. Edilmiyorsun, evet.
Bu da senin kimliğinin bir parçası oluyor aslına bakarsan.
Genelde edilmiyorsun. <chuckles> Zaman içerisinde ederler.
Zaten. Zaten hele yani senin yaşında başlayıp bir kadın ses olarak başlamak, e, biraz dezavantaj oluyor diye düşünüyorum alternatif müzikte, değil mi?
Hı hı. Tabii, tabii. Zorbalıklar. <laughs> Oldu tabii, oldu.
Oluyor mu gerçekten? Hmm. Şey duydum, ona şaşırdım. yirmi dört yaşına geldiğinde linç yemişsin, otuz yaşındasın ne yirmi dördü diye. O ne?
Ay evet ya. Ya dümdüz bir doğum günümü kutluyorum.
Tamam.
Hafif böyle makyaj yapmışım. Saçımı da sarıya boyatmıştım. Şimdi uzatıyorum.
Güzel ama saç rengi.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Ya sarı biraz daha yaşından olgun gösteriyor insanı, hani özellikle benim yaşımdayken.
Evet, her zaman.
Eee, e, şimdi makyajımdan da ötürü böyle bir, "A, sen nasıl yirmi dört yaşındasın, sen otuz yaşındasın." Çok taktığım bir linç değil de çok garibime gitmişti. Çünkü kadınlar yaptı bunu ve bu bana, "A, dedim yani biz böyle miyiz?
Tabii.
Biz hani kız kardeştik hepimiz, nasıl böyle bir şey mümkün?" Çok şaşırmıştım.
Peki Affettim Herkesi yine söz müzik sana ait, düzenleme sana ait.
Evet.
Bütün eserlerinde söz, müzik ve düzenleme sana mı ait?
Birkaç tanesi dışında düzenlemenin, söz müzik hepsi benim. Eee, kendi yazmadığım bir şarkıyı söylemeye inanmıyorum. Hani cover dışında.
A!
Evet, hani bazen, eee, baş başka arkadaşlarımın şarkılarını birlikte söylüyoruz ama cover formatında. Kendi şarkım gibi çıkardığım her şeyi kendim hikâyemi yazmayı seviyorum.
Baştan beri bu böyle miydi?
Evet, ilk günden beri.
Müthiş.
Amm, ondan sonra kendim düzenliyorum, gitar çalıyorum zaten. Eee, diğer enstrümanları da işte teknoloji sayesinde klavyeden yazabilmenin getirdiği şeyle düzenlemeye de başladım yıllar önce. Sevmemeliyiz düzenlediğim ilk şarkımdı.
Ha.
Şimdi de devam ediyorum, evet, düzenlemeye.
Baban hiç müdahil oldu mu peki müziklerine?
Ay vallahi olmadı biliyor musun?
A!
<laughs> Keşke. Babamla o konuda biz pek şey yapamıyoruz.
Neden?
Babam çok iyi bir dinleyici ve yaptığı yorumlara çok değer veriyorum. Hani, eee, söylediği şeyler çünkü çok duygusal bir insan, dinledi mi etkilenirse o, o şarkı etkileyici olmuş gibi geliyor bana ama müzikal anlamda çok böyle müzikal paylaşım yapmayı sevmiyor.
Hımm.
Kendisi Yunan müziği yapıyor. Biraz daha bireysel müzik yapıyoruz evde. Hepimiz, eee, müzik yapıyor olsak da tek takılıyoruz.
Ay, keşke bir birleşebilseniz bir eserde en azından.
Evet, aslında yapabiliriz.
İnsan böyle bir şeyi bir bekliyor yani ister istemez, değil mi?
Evet.
Bu kadar sana yön vermiş, faydalı da olmuş meselede.
Evet, evet.
Hani bir böyle bir dokunsun, bir şey olsun istiyor insan.
Evet, ya ben de istiyorum. Babam, eee, iyi bir enstrümanist. Sesi de çok iyidir. Eee, yakınlarda, ay çok talihsiz bir şey oldu. Eee, bu arada, eee, ses tellerinde bir, eee, sigara içen insanlarda bir birikim oluyormuş.
Sigara sağlığa zararlı çünkü yani.
E, zararlıdır, içmeyin. Gerçekten şarkı söyleyen hiç kimsenin içmemesi lazım.
Gerçekten içmeyin yani daha. Evet, gerçekten.
Zannediyorlar sese karakter katıyor falan. Ben alerjim var zaten, sigaradan nefret ediyorum, eee, ve hiç içmedim. Sigara içilen yerde konser vermiyorum. Öyle nefret ediyorum sigaradan.
E, tabii.
İşte babam da, eee, ses tellerinde öyle bir sıkıntı oldu. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bazı insanlar fark etmiyor ve bu kansere kadar gidebiliyor önceden fark edilmediğinde.
<gasps> Allah korusun. Tabii.
Eee, hatta ses telinin bir kısmını almak zorunda kaldılar babamın.
O! Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Eee, işte o çok değişmedi sesi ama bunu söyleyeyim, kamu spotu, dikkat <laughs> kontrol ettirin kendinizi vokal yapan insanlar için önemli bir takip.
Evet, çok haklısın. Evet, çok önemli. iki bin yirmi üçte Kaybettiklerimi Geri Ver albümüyle müziğinin biraz sertleştiği konuşuluyor.
Evet.
Doğru mu? Böyle bir şey mi oldu gerçekten?
Doğru oldu.
Ne oldu iki bin yirmi üçte?
Opeth grubunu keşfettim ve Opeth dinlemeye başladım. Ondan önce o kadar, eee, sert müzikçi, Opeth'in de çok yumuşak şarkıları var da sert şarkıları da var. Eee, daha, eee, ağır rock şarkılar dinlemeye başladım. Hatta metal dinledim bir dönem. İşte metal gitar çalıştım. Hobi için tabii ki, hani böyle bir iddiam olduğu için değil de keyif alıyordum.
Hı hı.
E, ondan sonra ne dinlersem o da direkt tesiri oluyor yaptığım müziğe.
Birebir etkili oluyor mu?
Evet, oluyor. O dönem onun etkilerini gördüm.
Hı.
Ama, eee, bence bir üreticinin böyle dönemleri hep aynı gidemez diye düşünüyorum. Bazı şeylerden etkilenip onların, eee, etkisini müziğinde gösterip sonra tekrar başa dönüp belki bambaşka bir yola gidip bunlar doğal olmanın bence belirtileri. Yani filtrelemediğimizin, içimizdeki hissettiğimiz şeyin.
Hı hı. Bir de aslında her şeye açık olduğunu da anlıyorum ben buradan.
Hı hı. Karaktersizlik de değil de yani çekirdek aynı kalıyor ama çevresine ördüğümüz şeyler bazen motif değiştirebiliyor diyebilirim.
Peki, affettim herkesi, kendimce hep sardım yaralarımı, bir kez bile sormadın canın yandı mı? Savunmasızdım, sana haykırdım, tutmadın ellerimi. Bunu herhalde sevgiline yazmadığını düşünmek istiyorum. Bu kime yazıldı?
Hı, aşk şarkısı değil.
Değil. Ne şarkısı?
Emm, biraz daha derin ilişkilerin şarkısı.
Kimleri affettin?
Çok kişi affet.
Becerebildin mi affetmeyi gerçekten?
<laughs> Şöyle, emm, ben çok sinirli bir ergen kızdım.
Hı hı.
Eee, böyle gerçekten aksiydim. Bağırıp çağırıp işte böyle, eee, duvarları yumruklayan bir genç kızdım. Hep herkesin olmuştur öyle bir dönemi. Benim de ağır geçti o ergenliğim.
Tabii ki.
Geç ergenlik yaşadım bir de kendim. Çünkü ergenlik yaşayacak bir zamanım yoktu. on beş yaşında işte sahneye çıkmaya başlayınca.
Tabii.
Bu öfkemin aslında sinir değil de hüzün olduğunu keşfettim. Yani, eee, bir şeyleri içerlemiştim belli ki.
Hmm.
Bir şeyler benim kafamda düşündüğüm çocukken dünya, dışarıya baktığımda bir hayal kırıklığı belli ki oluşmuştu kendi içimde. Onun verdiği bir öfke vardı içimde. Ben çok sinirli bir insanım falan zannediyordum ama halbuki sadece üzgün bir insanmışım. Bunu fark ettim ve bana, eee, onlardan, şöyle söyleyeyim daha ziyade, kimsenin gönlümü almasına ihtiyaç duymak istemedim artık. Birilerinin gelip beni affet demesini veya onlara herhangi bir duygu beslemeyi istemedim bir noktadan sonra ve herkesi affettim, eee, ve çok hafifledim. Affetmek gerçekten tekrar hayatınıza almak gibi bir şey değil. Eee, onlar hala suçlu olmaya devam ediyorlar yaptıkları şeylerden ama biz belki onlara artık benim hayatımda bir etkin yok dediğiniz gibi kabul etmek, eee, gibi bir raddede.
Evet, bu biraz daha kabul etmek ve unutmak gibi geliyor bana da.
Ve onların özrüne muhtaç olmamak artık çok büyük bir özgürlük bence.
Evet. Evet.